Derken günün üçüncü maçı da başlamış oldu. Vadiye indi diğer iki takım da. Mavi tarafta Number One'ı izleyeceğiz bu maç boyunca. Kırmızı tarafta ise B P I olacak. Su yapısının içine kalıyor. Şimdi iki tarafta tutuşturma var. Bitkinlikle birlikte Stansfield'ın canı çok az. Son bir vuruş gelecek mi acaba? Üzerinde Janna kalkanı var. Masterwork orada üzerine gitmeye devam ediyor ama Dekagon Moon geldi. Ritix'in üzerine gidiyor. Dekagon Moon. Ritix sıçradı. Dekagon Moon sıçradı. Ritix'in canı çok az. İlk kan geliyor. Dekagon Moon'da kalıyor. Svenpaul orada suyu hapsinin içinde kaldı ama Masterwork kaçıyor. E, bu arada Adaniel geliyor. Şimdi bakalım ultiyi kullanacak mı? Ultiyi kullanmadan daha orada Janna düşüyor. Şimdi Stansfield'ın üzerine gidiyor. Stansfield sıçraması kullanmak zorunda kaldı. Devam edecekler mi? Hayır. Bir de ışınlanma geliyor şimdi yukarı koridordan.
Meganar.
Meganar halinde ama orada kaçırıyor. Ultisi var mı? Bakıyorum. Hayır, ultisi yok. Şimdi geldi ve attı orada ultisini. Ritix'in üzerine çok fazla hasar var. Ritix almayı başarıyorlar. Gene Dekagon Moon'da kalıyor skor. üç skor aldı Dekagon Moon. two Cake'in üzerine çok fazla hasar var. Dekagon Moon da geliyor şimdi. Altından çıkarsa hayır. Sıçrayıp Levnehar gidiyor ama yeterli olmadı hasarı. Şimdi bir de ulti geliyor. Levnehar oradan uzaklaşabilecek mi? Hayır. Bir de üzerine Adaniel. Evet, uzaklaşabilecek mi? Hayır Ritix. Herkes geliyor. Gitti geldi oradaki skorlar. Dekagon Moon uzanıyor ama uzaklaşıyor ama ligin ilk iki sırasında çok belirleyici maç olacak. Bu arada two Cake yakalamaya başardı ama zincir tuttu. Tutuştu da var üzerinde. Dekagon Moon sıçradı altında. Yukarı zıplatmayı başardı. Onu aldılar ama ardından Rek'Sai düşüyor. Nasusunya şimdi çok fazla arada kaldı. Ee, orada karşılıklı hasar geliyor. Stansfield uzaklaşmaya çalışıyor şimdi Kalista'yla ama çok kolay değil bu. Marshall orada e, skoru alan isim oluyor. Şu kuvvetini bitirmiş. Onu da söylemek lazım. Dev kemerini almış. O Svenpaul bu arada çok fazla hasar var. Şimdi ultiyi açtı. two Cake, Svenpaul çok güzel orada bilek hareketleri, bir de sıçrama. Kurtulmayı başarıyor. Levner üzerine doğru gidiyor. Arka tarafta Masterwork var. Yerine mıhlamayı başardı. Bir de Nasusunya geldi. Ultiyi kullandı. Skor orada Levnar'da kalıyor. Ritix şimdi canı çok az. E, Nasusunya'nın canı çok az ama Levnar düşüyor şimdi ilk olarak. Oraya gelen Stansfield yeterince hasar vermeye çalışıyor ama Adaniel'i öldürmek çok kolay değil. Bir de Soyapis geldi orada. Kalista'yı düşürmeye başarıyorlar. Nasusunya düşecek mi? Son bir vuruş gelecek mi Ritix? Bir de şifa kullandı üzerinde. Dekagon Moon kurtarmaya çalışıyor takım arkadaşını. Ritix koşarak yetişmeye çalışıyor Nasusunya. Acaba gelecek mi o e, bekleme süresi? Yetmiyor. Her an burada bir savaş çıkabilir. Eğer bu savaşı ya da bu ejderhayı da kaybederse Number One işi çok zor olacak. Bundan sonraki dakikalarda B P I çünkü bütün dizginleri eline almış durumda ve bırakmıyor maçı. Ve işte ejderhayı da aldılar. Üçüncü ejderha güçlendirmesi B P I'nin oldu. Şimdi arka taraftan da e, Yoğumu geldi. Adaniel orada çok güzel e, durum dışı bıraktı. Pozisyon dışı bıraktı.
Swainpool'u indirdiler.
Svenpaul'u indirdiler. Dekagon Moon arada kaldı şimdi. Marshall düşecek mi? Hayır. Dekagon Moon düşüyor. Levner oradan kaçmaya çalışıyor. Diğer bir tarafta şimdi ulti gelmeye başladı. Son bir vuruş gelecek mi? Hayır. Stansfield çok az bir canla hayatta kalmayı başarıyor.
Two Cake uzaklardan hasar vermeye devam ediyor. Bir sersemletme geldi orada Dekagon Moon'un üzerine. Dekagon Moon gidecek mi acaba? Üzerine gitmeye devam edecek mi? Hayır. Şimdi zincir tuttu. Adaniel'i orada tutma, yerine mıhlayacaklar. Ulti geliyor. Diğer taraftan ters taraftan Ritix geliyor. Bakalım olacak mı? Dekagon Moon düşüyor. Jarvan'ın ardından. Ritix'in canı çok az. Lane Noir uzaklaşmaya çalışıyor. Hayır. Sana kaçış yok dediler. Şimdi bakıyorum. Swainpool da tekrardan doğmuş. Stansfield üzerlerine gitmeye devam ediyor. Sıçramalar geldi arka arkaya. Stansfield bakalım yeterli olacak mı? Nasıl orada sıçrayıp sersemletme dedi ama olmadı. Diğer tarafta bakıyorum. Ritix de düştü. ikide iki yapmaya başarıyor. İleride değil, Nami geliyor.
Ee, ölmüş olan kulenin yakındaki tünele ilerledi ve takım arkadaşlarının yanına katıldı. Adaniel de bu arada yavaş yavaş yaklaşıyor. Kalista ve Sharp uyumunu bakalım kullanabilecekler mi?
Çalacaklar mı?
Ve evet, almayı başardılar.
Çalamadı. Kullandılar. Şu anda Adaniel'in canı çok az. E, Stansfield etrafında dolaşarak e, skor almaya çalışıyor ama yine Dekagon Moon'da kaldı skor. beş üç dört oldu Dekagon Moon'un skoru. Ritix'in de canı azaldı.
Evet, Meganar bu arada
Şimdi Nasesunyo araya doğru girdi. Üzerine Nami ultisi geldi. Nasesunyo hala orada. two Cake arkaya doğru ittirdi. Stansfield two Cake almayı başarıyor. Bakıyorum şimdi orada bir ultulu kasırga. Ritix düştü. Kim de, kime düştü? E, Lane düştü.
Leil Nehar.
Bakıyorum Adaniel kaçabilecek mi? Nami arka tarafta ölüyor. Tutuşturma üzerinde. Stansfield orada bir skor da alıyor ve üzerine de kuleyi alıyorlar. Mükemmel bir oyun Number One'dan. Süper minyonlar yardıra yardıra geliyor. Bakalım bu kuleyi koruyabilecekler mi? Xerath hemen orada hasar vermeye çalışacak ama two Cake ne oldu öyle? two Cake adeta eridi. Ee, yukarıdan burada süper minyonlar ittirmeye devam ediyor. Orta koridorda İmparator Kulesi tehlikede. Ee, kimi gönderdiler arkaya bakıyorum. two Cake'i göndermişler, canı az olan. Ritix şimdi o minyonları kesmeye çalışıyor. Adaniel'e odaklanmaya çalışıyorlar. Şimdi Nase sonra çok güzel bir ulti. üç kişi ileri atmaya başardı. Uzaklardan gelen bir Xerath ultisi var. Yeterli olacak mı? Nami düşüyor. Jarvan düşüyor. Ardından Nar'ı almaya başardılar. Marshall da düştü. Mükemmel bir oyun. Number One'dan bu hafta dördüncü haftada ilk galibiyetlerine çok fazla yaklaştılar. two Cake orada içeriye girdi. E, Nexus kuleleri düşüyor. Konuşamadım. E, ve Nexus'a vurmaya başladılar. E, Swainpool orada sersemleyen kişi oldu. Ve ve böylece ve böylece Number One Şampiyonluk Ligi'ndeki ilk galibiyetini dördüncü haftada almış oldu.